Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Rabbimizin doksan dokuz adıyla başlıyoruz. Ailemin sohbet günlüğünde bugün Lokman suresinin on üçüncü ayeti kerimesini paylaşıyoruz. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye la tüşrik billah inne şirke le zulmün azim. Hani Lokman aleyhisselam oğluna öğüt vererek şöyle demişti. Yavrucuğum, evladım, sakın Allah'a ortak koşma. Çünkü Allah'a ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Enes bin Malik anlatıyor. Şöyle demiş. Hademtu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aşre sinin. Vallahi ma kâle li uffen kattu. Ve la kâle li şeyin lime faalte keza ve hella faalte keza. Allah Resulüne on sene hizmet ettim. Vallahi bana bir kez olsun öf bile demedi. Herhangi bir şeyden dolayı niçin böyle yaptın veya niçin şöyle yapmadın diye beni azarlamadı. Sevgili dostlar, iletişim kişiler arasında karşılıklı olarak duygu, düşünce, bilgi ve haber aktarımıdır. Pek çok kanalla gerçekleşebilir. Rabbimiz kullarıma söyle, insanlara en güzel sözü söylesinler buyurarak sözlü iletişimde etkili olma yolunun güzel konuşmaktan geçtiğine vurgu yapmıştır. İnsanlara dini anlatırken güzel sözün etkileyici özelliğinden faydalanılmasını istemiştir. Özellikle çocuklarla konuşurken samimiyetle ifade edilmiş sevgi dolu sözlerin hedefe ulaşması daha kolaydır. Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihat ederken kullanan, kullandığı üslup sağlıklı iletişime örnek olarak Kur'an-ı Kerim'de yer almıştır. Hazreti Lokman sözlerine sıcak bir hitapla başlayıp muhatabın seviyesine uygun, sade ve anlaşılır bir dil kullanmıştır. Güzel konuşmak, süslü kelimeler kullanmak, uzun ve edebi cümleler kurmaktan ibaret değildir. Hakkı söylemek ve doğruyu ifade etmek ve bunu yaparken yumuşak, naif, anlaşılır ifadeleri tercih etmektir.
Etrafında onun her sözünü tereddütsüz olarak hayatına geçirmeyi bekleyen onca insanın varlığı sevgili Peygamberimizin iletişim konusundaki başarısının delilidir. O çocuklarla iletişim konusunda da ümmetine en güzel örnektir değerli dostlar. Büyüklere selamlaşmayı telkin etmiş, kendisi de çocuklara selam vermeyi ihmal etmemiştir. Selam iletişimin kapısını açan bir anahtardır. Açılan kapıdan girmenin yollarından biri de çocukların oyunlarına dahil olmaktır. Çocuklarla oynayan, onlarla şakalaşmaktan keyif alan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kanalla çocukların sadece kalplerine değil, zihin dünyalarına da ulaşmıştır. Onları en güzel şekilde eğitmiştir. Bir çocuk kendi derdiyle dertlenen, ölen kuşu için üzüldüğünü gören bir peygambere karşı nasıl kayıtsız kalabilir ki? İşte bu yaklaşımlar Enes bin Malik'in kardeşi Ebu Umeyr'in kazanılmış bir kalp, her söyleneni öğrenmeye hazır bir öğrenci yapmıştır. Yumuşak ifadeler ve güzel sözler yanlışların hatırlatılmasına engel değildir. Yeter ki çocukların anlaşı, anlayacağı dille konuşulsun. Sevgili Peygamberimiz aç olduğu için hurmaları taşlayan ve cezalandırılması için yanına getirilen çocuğu dinlemiş, onun derdine hurmaları taşlamasan da altına düşenlerden yesen sözleriyle çözüm üretmiştir. Yemek yerken eli tabağın her tarafında gezinen çocuğa, yavrum, evladım besmele çek, sağ elinle ve önünden ye sözleriyle uyarmasının ardından bir davranış kazandırma çabasının varlığını görmezlikten gelemeyiz sevgili dostlar. Sevgili Peygamberimiz arkadaşlarıyla oturduğu bir gün kendisine ikram edilen içeceği yanındakilerle paylaşmak ve ikrama sağ taraftan başlamak istedi. Sağında bir çocuk oturduğunu görünce ona içeceği önce solundaki yaşlılara vermesine izin verip vermeyeceğini sordu. Çocuk hayır, ya Resulallah senden gelen nasibimi kimseye vermek istemem cevabını verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elindeki içeceği çocuğa verdi. Çocuğa fikrini sorup onu dikkate alması da iletişim açısından önemli bir örnek değil midir? Çocuk hakkı olan içecek sırasını kimseye vermek istememiş, sevgili Peygamberimiz de bu isteği geri çevirmemişti. Çocuklarla konuşurken sözlü iletişimin yanında jest, mimik gibi beden dilini kullanmak da etkilidir.
Konuşurken göz teması kurmak, vücudun tümüyle onlara çevirmek, dinlerken belli aralıklarla onları, onları dinlediğini, onayladığını göstererek vücut hareketleri yapmak, tebessüm etmek, gerektiği durumlarda kırgın olduğunu gösterecek minikler, mimikler kullanmak iletişimi olumlu yönde etkileyecektir. Bugünkü sohbetimizde şu soruya cevap arayacağız. Doğum kontrolünün dinimizdeki hükmü nedir? Değerli dostlar, sağlığa zararlı olmamak şartıyla deri altına hormon düzenleyici yerleştirmek, yani implant, prezervatif kullanmak, azil yani geri çekilmek gibi yöntemlerle hamileliğin önlenmesinde dinen bir sakınca yoktur. Bununla birlikte annenin hayatı söz konusu olmadıkça hamilelik gerçekleştikten sonra hangi aşamada olursa olsun kürtaj ve benzeri yöntemlerle çocuğun alınması caiz değildir. Çünkü hamileliğin başlaması ile doğacak çocuğun hayat hakkı gerçekleşmiş olur. Maddi ya da sosyal endişelerle ceninin yaşamını herhangi bir şekilde sona erdirmek hayat hakkına tecavüz etmek demektir. Allahü Teala fakirlik endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Sizi de onları da biz rızıklandırırız buyurmaktadır. Rabbim cümlemize hayırlı ve salih evlatlar lütfeylesin. Bizleri ve nesillerimizi şeytandan ve şeytanın tuzaklarından muhafaza eylesin. Kalın sağlıcakla.